Merhaba arkadaşlar, ben Orhan Alkan. Bu dersimizde YAFARAY Render'de metal materyalini işleyeceğiz. Bunun için sahnemize bir tane şu şekilde bir plane'den obje yaptık. Fotoğrafçı dükkanı gibi, hani vesikalık resimler çektiririz ya. Onun gibi arkadaşlar. Böyle bir sahne hazırladık. Başrol oyuncumuz burada çaydanlık. Şimdi arkadaşlar bunun için YAFARAY Render'de ışıklandırma sistemini göstereceğim. Bu lambanın herhangi bir etkisi yok sahnemizde. Onu bir siliyorum ben. Lambamızı. Tabii bunu hatta gösterelim şöyle. Hiçbir işlevi yok. Bunu sildim. Şimdi arkadaşlar buraya World kısmına ben World kısmına bir tane HDR ekledim arkadaşlar. Nasıl eklenir? İşte World seçtikten sonra şuraya ikinci kısma, yani texture kısmına gelip buradan imaj dosyasını, yani şuradan imaj dosyasını çağırıyoruz ve buradan da gidip HDR'mizi alıyoruz arkadaşlar. Buradaki önemli olan olay şu. Bu seçili değilken US IBL eğer seçili değilse HDR'de şöyle gelelim. Bastığınız zaman buraya gelecek olan renderini simsiyah çıkacaktır. Onun için US, eğer HDR aydınlatma yapacaksanız US IBL kısmı seçilmiş olmalıdır. Burada HDR'nizin kaliteli ışık vermesini buradan samples olarak 16 default gelir. Siz yükseltebilirsiniz. Ben 16'yı uygun görüyorum arkadaşlar. Gelelim materyalimize. Bunu açtığımız zaman şimdi peki verecek mi bize? Evet. Bakıyoruz. Çok güzel de bir aydınlatma olarak bize verdi. Yani buradaki şeyimiz işaretleyicimiz US IBL. Şimdi arkadaşlar bu aydınlatmamızı, güzel bir aydınlatmamız var. Bunu ne yapacağız arkadaşlar? Metal materyalimize başlayacağız. Şimdi metal materyali için bunu koyudan aşırı yansımalıya doğru gideceğiz. Yani az yansımalıdan çok yansımalıya doğru. Bunun için materyalimize ne yapalım arkadaşlar? Bir tane materyal vereceğiz. New diyoruz. Bizim metal materyali olması için bunun glossy materyal olması gerekiyor. Şimdi 0.1 glossy reflection vermemiz lazım. Yani şunun .1 olarak giriyoruz arkadaşlar. Bakın yansıma verdi ama içinin tam karşıya doğru şey yok yani. Şu arkadaki kareleri tam içten girmiyor. Şu exponent kısmı önemli. Buna 25 veriyoruz.
25 verdiğimiz zaman ne dedi? Az yansımalıdan çok yansımalıya doğru gideceğiz dedik. F12'ye bastığımız zaman gördüğünüz gibi bu şekilde bir render aldı arkadaşlar. Bu render'ın kalitesini arttırmak için burada iki tanesi var ben kullandım. Gauss ve Michel. Gauss yumuşak, Michel ise keskin hatlı render alıyor. Bunun samples'ını 10'a arttırdığım zaman fotoğrafik bir görüntü alıyorum. Gördüğünüz gibi noise'ler kayboldu. Bu şekilde de bir çok çok az yansımalı metal materyalimiz oluştu. Bunu mesela ne de kullanabilirsiniz? Az yansımalı, yani yansıması çok az olanlarda kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada çok az yansımalı, hafif parlaklıklar var. Bir metal olarak görüyoruz arkadaşlar. Şimdi materyalimize geliyoruz. Bu materyalimize biz yine 0.1 eksponentin önemini gösteriyorum size. 50 verdik. 50 verdiğimizde peki bir değişme olacak mı? Bakalım. Aslında bunları slotlara atasaydık aradaki farkları görebilirdik. Hata bende. Onun için biraz daha yansımalı olduğunu görüyoruz. Şöyle bakalım. Ben şeyi durdurayım. F10 ile. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biraz daha yansıma miktarı şuradan bakın hafif gelmeye başladı. Yani şurası gibi değil şuranın. Şurada hafif bir HDR'den çekmeye başladı. Slot 2 yapalım. Slot 2'ye geçelim. Bunun şimdi 100'e aktaracağız arkadaşlar. 100. Eksponentini 100 yaptığımız zaman bu şekilde biraz daha da artmış olduğunu görüyoruz. Slot 2'deyiz şu anda. Bakın yavaş yavaş artmaya başladı.
Evet. Yani şimdi şeye bakarsak slot 1 ile bakın slot 1 buydu. Slot 2 bu. Daha, daha yansıma gelmeye başladı. Şimdi biz bunu burasını eksponentini daha çok parlak yapacağız. 750'ye çıkaracağız arkadaşlar. Burayı da 0.3 yapıyorum. Bakın burada da daha fazla bir şey oldu. Parlaklık oldu. Ben F12'ye basıp kaydı durduruyorum. Zaman geçmesin. Evet arkadaşlar, birincimiz buydu. Bakın 0.1'e 0.1'e neydi bu? 50 idi. Ondan sonra bu 0.1'e 100'dü. Yani 0.1 dediğim şurası. Reflection miktarı 1, 0.1, eksponenti 100'dü ve biz ne yaptık? 0.3 ve 750 en sonki üçüncüsünü aldık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunda ise ne oldu? 3'e 750 ile bu görüntüyü almış olduk. Bir de arkadaşlar 0.5'e 75 alalım. Yani yine şurasını 75 yapıyorum. Şurasını da virgül 5 yapıyorum. Veya nokta 5 yapalım. Evet, şimdi alacağız. Tekrar. Evet, burada da şimdi 0.5 reflection verdiğim zaman ve eksponenti 75 yaptığım zaman böyle bir render alıyoruz. Krom renderleri için, yani krom metallerde bu güzel oluyor arkadaşlar. Bir de son olarak size şurayı 0.4 yapalım. Eksponentini 1500 yapıyorum. Reflection'ını da 0.1 yapıyorum. Ve renderımızı alalım. Bu da yansıtıyor ama biraz daha koyu renk gibi bir yansıtması var.
Bura nokta 1 ve burası 200'e kadar olanlar plastik için kullanabilirsiniz arkadaşlar. Mesela şu görüntü benim çok hoşuma gidiyor. Daha soft bir yapısı var. Yani soft plastik tarzı, mesela hard surface dediğimiz şeylerde bu kullanılabilir arkadaşlar. Ben anlatacağım metal renderlerle ilgili bunlar arkadaşlar. Bu ayarları, yani şuradaki exponent ve reflection miktarları arasında istediğiniz şekilde metal glossy kullanmak şartıyla bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şu kısımda da buradaki samples'ı ne kadar arttırırsanız buradaki noiselenmeler, noise elenme dediğimiz, yani şunlardan kurtulabilirsiniz arkadaşlar. Bunun için bugünlük anlatacağım metal dersi bu kadar. İyi günler dilerim.